Seçimi hoş geldin. Ya.
Merhaba Ada.
Merhaba anne.
Seslenmek istemedim. Evcilik oynuyordun galiba. Çok güzel oynuyorsun biliyor musun?
Evet.
Arkadaşlarım da şu an seni izliyor.
Evet. O ne elindeki?
Elimdeki mi? Adacığım evet, sanırım bu paket sana gelmiş yine.
Aa!
Yine bir sanırım oyuncak paket açılışı. Bu kargo sana gelmiş galiba.
Hadi açalım o zaman.
Aç da bakalım içerisinden ne çıkıyor. Neler varmış.
Açamıyorum.
Açamıyor musun?
Evet.
Arkasını çevir. Bir de arkasından deneyelim. Sana yardımcı olmamı ister misin?
Ah.
Bakalım şöyle.
Açtım şurayı.
Açıyor musun? Aferin, ben de açıyorum.
Açtım.
Açtın mı? Aferin, aç aç, yırt onu iyice. Aç bakalım ne çıkacak. Aa, ne kadar güzel bir paket, rengine bayıldım.
Hadi açalım.
Çok güzel.
Rengi beğenirsin mor.
Evet. Evet, rengi Ada için mor. Çünkü Ada mor rengi çok seviyor.
Hadi açalım.
Hadi bu paketi de açalım bakalım. Çok merak ettim. Ne çıkacak içinden ya acaba? İnanmıyorum. Ada. Bunlar lol bebekler. Bayıldım. Çok güzel. Bakalım mı biz de? Tut bakalım şöyle. Arkadaşlar bakar mısınız? Adaya lol bebekler gelmiş kargodan. Yine adaya bugün sürpriz hediyeler gelmiş.
Hemen bunu Talha'ya göstermem lazım.
Hemen Talha'ya göstermen lazım. Talha ile birlikte mi oynayacaksınız?
Hı hı.
Ada bakalım kaç tane lol bebek çıkmış?
1, 2.
1, 2, 3, 4. Evet, 4 tane adaya lol bebek gelmiş arkadaşlar. Ama adacığım ortada bir tane yumurta var. Bu ne? Bu acaba şu paketten açsak acaba?
Yumurta. Açılıyor.
Aç bakalım. Ada ne kadar büyüdü. Evet, çok fazla yemek yiyorsun değil mi? İnanmıyorum.
Lol bebekler.
Lol bebekler. Ada bak burada da kaldı. Burada da var lol bebekleri. Şöyle çevirelim de çıkar.
Hey, lol bebek kıyafeti sıktı.
Dur bunları da ben çıkartayım.
Ay.
Lol bebekler. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu nasıl güzel bir kıyafet böyle. Şunların minikliğine bakar mısınız? Sarı saçlı bir lol bebek. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Bu da. Bakalım lol bebeğin biberonu mu var bunlarda? Evet. Al bakalım.
Adacığım bak bu da lol bebeğin biberonu ama hangisinin olduğunu bilmiyorum. Sanırım mavi. Mavi lol bebeğe ait. Çıkartacağım. Ada bakar mısın? Ada. İşte buradan mor saçlı bir lol bebek çıktı arkadaşlar.
Evet ama biberonlar da var.
Evet ama biberonları da var. Şimdi biberonlarını da çıkartacağız.
İlk önce şunu atalım mı?
Hadi onu da açalım. Ama burada lol bebeğin bir kıyafeti var. Evet bunu da almalısın Adacığım. Bunlar küçük parçalar, kaybolmasınlar. Ben de biberonlarını çıkartayım şuradan. Bir tane daha biberon. İşte yeşil lol bebeğin biberonu. Adacığım bunu da alır mısın?
Sağlam paketleyince ben atabilirdim.
Evet Ada da sağlam paketleyince açabiliyor arkadaşlar. Al bakalım sen de bu biberonu. Ben şu paketleri kaldırayım.
Anne suyu da 10 numara.
Ama ben bu paketin içerisinde ne olduğunu çok merak ettim. Arkadaşlar hep birlikte bu lol bebeğin paketini açalım mı? Sanırım burada bir yumurta var. Üzerinde de bir şeyler yazıyor ama bence açıp bakalım. Lol bebeğe ait kıyafetler olabilir. Acaba içerisinden ne çıkacak? Aç bakalım Ada, oradan ne çıkacak şimdi?
Atıyoruz.
Evet arkadaşlar, Ada çok heyecanlı bir şekilde açarken ben de lol bebekleri dizeyim şöyle.
Ne giydirdim.
Giydirdin mi? Aa, böyle bir yumurta çıktı. Böyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Aa, gözlük buldum.
Bu nasıl açılıyor Ada?
Gözlük buldum.
Gözlük mü buldun? Aa, inanmıyorum arkadaşlar, bakar mısınız?
Anne sticker buldum.
Adacığım buradan da bir tane lol bebek çıktı. Sürpriz lol bebek.
Anne ama stickerlar.
Stickerlar da var içerisinde arkadaşlar bu lol bebeklerin. Bu lol bebeğin kafası ve gövdesi. Şunu şöyle takalım. Lol bebeğin kafasını taktık. Şimdi yeşil elbisesini giydirelim. Çok ilginç. İlk defa bir lol bebek paket açılışı yapıyorum arkadaşlar, biliyor musunuz? Evet, şu kollarını da giydirelim. Evet arkadaşlar, lol bebeğimizin elbisesini giydirdik. Pembe saçlı lol bebeğimiz var artık. Sürpriz kutusundan çıktı üstelik. Ve bunlar da ayakkabıları sanırım.
Anne bak.
Evet Adacığım, şu ayakkabılarını da kopartalım ve lol bebeğimizin ayakkabısını da giydirelim. Evet arkadaşlar, bakar mısınız lol bebeklerimize? Şimdi onları dizelim mi sıra sıra? Bakın bu da lol bebeklerimizin biberonları burada.
Aa doğru ya. Ayakkabıları çıkartmayı
Evet, ayakkabılarını takalım. Bütün lol bebeklerin ayakkabılarını takalım. Evet arkadaşlar, lol bebeklerimizin paket açılışını yaptık. Adanın rengarenk miniş miniş lol bebekleri oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sayfamıza abone olmayı
unutmayın.
unutmayın sakın.